Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine e, diğer videolarımda olduğu gibi bir başlık oldu ama gerçekten muhteşem bir tarifim var. Böyle kremalı, dereotlu, havuçlu, maydanozlu e, çok güzel bir e, çörek hazırladım sizin için. Eminim ki diğer tariflerim gibi bu çöreğimi de severek tüketeceksiniz. Ve buyurun nasıl yaptığımı beraber izleyelim. Öncelikle hamur malzemelerimizi yoğurma kabımızın içine alıyoruz. Bunun için bir çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da kullanılabilir. Ardından şu şekilde bir üç yemek kaşığı kadar ev yoğurdu. Hafif sulu olan tarafından almaya çalıştım. Bunu da ekleyelim. Bir adet yumurtanın akı. Burada bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı da mahlep var. Mahlep kullanmak zorunda değilsiniz. Onun yerine üzüm sirkesi ya da elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Eklemiş olduğumuz malzemelerimizi biraz karıştırıyoruz. Bir paket, yani iki yüz gramlık, iki yüz milimlik e, kremadan ekliyorum. İsterseniz yarım ölçüyle de yapabilirsiniz. Kremanın tamamını kullanmak zorunda değilsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Kremanın yerine kaymak ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Hiçbiri yoksa süt de olabilir. Malzemelerimizi eklemeye devam ediyoruz. Bir adet büyük boy havucumun kabuğunu soyduktan sonra rendenin iri kısmıyla gördüğünüz gibi rendeledim. Ardından tam olarak ölçü veremeyeceğim ama maydanoz ve dereotu kullandım. Böyle altı yedi dal maydanoz, işte yine aynı civarda dereotu kullandım. Siz bunu istediğiniz şekilde, yani ne kadar seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bunları da ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Yine aynı şekilde un ekleyeceğim. Burada üç su bardağı un var. Elenmiş un. Bunu azar azar ekleyerek bir kıvam oluşturacağım. Fakat bundan sonrasında elimle yoğurarak devam ediyorum. Böyle e, çok koyu kıvamlı bir hamur olmayacak. Çünkü yumuşak kıvamlı olursa böyle daha puf, daha yumuşak, böyle daha güzel bir poğaça elde edeceğiz. Daha doğrusu çörek. O nedenle unu azar azar eklemekte her zaman yarar vardır.
Hamurumun kıvamı hazır. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Fakat un ölçüsü herkese değişiklik gösterebilir. Böyle hafif yumuşak, dediğim gibi ele yapışmayan bir hamur elde etmeniz yeterli olacaktır. Böyle hafif şekil verilebilen bir kıvama gelmesi yeterli olacaktır. Şimdi şekil verme aşamasındayız. Şu şekilde bir parça alıyorum. Elimle yuvarlıyorum. İsterseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz bunu. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Böyle ceviz büyüklüğünde bir beze oluşturuyorum. Çünkü kabartma tozu da eklediğimiz için zaten büyüyecek. Bu şekilde. İçine eklemiş olduğumuz havucun katmış olduğu böyle bir pürüzlük oluşuyor. O nedenle böyle yapacağınız hamuru yuvarladıktan sonra çok da böyle pürüzsüz, dümdüz olmasını beklemeyin. Havuçtan dolayı biraz şöyle pütürlülük olabilir. O da hiç sorun değil. Dediğim gibi havuçtan kaynaklanıyor. Videonun bu aşamasına kadar beni izlediyseniz yorum kısmına şöyle küçücük de olsa bir nokta, emoji ya da herhangi bir şey yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sizin yapmış olduğunuz dönüşler sayesinde benim de böyle motivem biraz artıyor. Kendimi motive ediyorum ve mutfağa girme arzusu çoğalıyor. Malum Türkiye'nin şu zorlu şartlarının olduğu günlerde kendimizi ev, eve hapsettik. Daha doğrusu hapsetmek değil bu. İnsanların hayatını kurtarmak için bir iyilik yaptık ki böyle evde oturarak iyilik yapmak bu zamana kadar hiç görülmemişti. Biz de bu günlerimizi iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Böyle çocuklarımızı mutlu edebilmek adına böyle kahvaltı ya da çay saati menülerinize çocuklarınıza bu şekilde atıştırmalıklar hazırlayabilirsiniz. Fazla yapıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Herkese tavsiye ederim. Vermiş olduğum malzeme listesi ve oluşturmuş olduğum bezenin büyüklüğü ile toplamda yirmi dört adet bu şekilde çörek elde ettim. Fakat sayı herkese değişebilir. Büyüklüğüne göre o sayı miktarını ayarlamak da sizin elinizde. Şimdi üzeri için şu şekilde bir adet yumurtanın sarısı, bir tatlı kaşığı pekmez ve bir çay kaşığı kadar da zeytinyağı kullandım. Hepsini karıştırıyorum.
Bunları eklememdeki amaç böyle hafif biraz daha e, parlak ve kızarık olmasını istediğim için ekliyorum. Zeytinyağı ile parlak olacak ve pekmez ile de inşallah rengi biraz daha böyle koyu, e, pastanede satılan kurabiyelerin rengi gibi olacak. Yumurta sarısını da sürdükten sonra üzerine şu şekilde çatalla çizik atıyorum. Bu belli bile olmayabilir ama hani olur ya, belli olursa diye böyle şekil veriyorum. Bazılarını yapacağım, hepsini yapmayacağım. Üzerlerine biraz susam ekliyorum. Mor haşhaş ya da çörek otu gibi alternatifler de kullanabilirsiniz. Ya da hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Ve çöreklerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında hafif böyle kızarana kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi çöreklerim fırından çıktı. Tam da istediğim gibi kızarmışlar. Ben bu şekilde olmasını istemiştim. O nedenle pekmez ekledim. Ama siz biraz daha böyle sarı olmasını istiyorsanız pekmez eklemeyebilirsiniz. yirmi beş dakikada bu şekilde oldu. Fakat fırına göre değişiklik gösterebilir. Normalde zaten yirmi dakika ile yarım saat arasında çabucak bu şekilde pişebilen bir çörek. Ve diğer videolarımızda da olduğu gibi bu videomuzda da bir doku testi yapalım. Biliyorsunuz şu sıradaki çöreklerin üzerine böyle çatalla şekil vermiştim ama hiçbir şekilde belli olmuyor. Yani hiçbir işe yaramadı. Boşuna yapmayın. Çünkü yapsanız da yapmasanız da bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Böyle biraz dağınık bir çörek tarzı olduğu için çatalla şekil vermek pek de işe yaramadı açıkçası. Bakın bu şekilde içini de gösterelim.
E, havucun katmış olduğu renk ile bu şekilde sarı oluyor. Havuç eklemezseniz içi e, beyaz kalacaktır. Ama dediğim gibi böyle mayasız, puf puf, yumuşacık, e, çabucak hazırlanabilen bir çörek olduğu için çocuklarınıza yapabilirsiniz. Çünkü çocuklar da çok seviyorlar. Gerçekten e, garantili tariflerden bir tanesidir. Bu güzel tarifimiz ile yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bu tarif ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve yeni videoları görebilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.